Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz videomuzda Minecraft'ta Skywars sunucu Skywars yeni bölümde karşınızdayım. Abi bug oldu ya. Ha tamamdır abi, şu saçmalığı anlamadım gitti. Ve evet arkadaşlar, Minecraft'ta Skywars'un yeni bölümünde karşınızdayım. Videoya geçmeden önce like basın, kanalıma abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar. Like tuşuna basın, kanalıma abone olun. Ondan sonra bildirimleri açın ki tüm videolardan haberdar olasınız abi. Like basın, kanalıma olun, bildirimleri aç. Sonra gör bakalım. Bir tane şeye bak arkadaşlar, sonra beğenenler kısmına bak. Renkli oluyorsa bana yaz, olmuyorsa abi seni seviyorum yaz. <laughs> Yorumuna kalp atacağım hadi vallahi. Neden bunu dedim ben de bilmiyorum abi. Hemen şunları toplayacağız. Ve onun yanı sıra yargı time yapacağız vallahi. Bakalım, ben yine leş gibi bir oyun oynadım. Ondan sonra videoyu iptal etmek zorunda kaldım. Abi Ender incisi falan çıkıyor. Gerçekten çok efsane. Bayıldım ben bu şeyin renklerine bakın. Abo vuruyor bu adam. Aldık abi, etrafa yayılıyor şeyleri, eşyaları. Ona bayıldım bir yandan. Şunları alalım. Umarım bir ayak... Abi sesini kastım, tamam mı? Sesini kastım yani, haberin olsun kardeşim. Canım az, iyi ki almadım. Ay ateş boyutu. Bu ne? Tahta kılıç, ateş boyutu var sadece. Şunu ya da şunu alalım. Şuraya şunu değil. Şu dursun şurada. Sen de dur, sen de dur. Sen de şuraya alalım. İşte birileri ölüyor abi, ses kastım zannediyorum. Adamın Ender incisi sesini duydum. Şu tavşan mavşan ben de alacağım abi. VIP Skywars leveli istiyor. O da aynı Cubecraft'taki gibi de büyük ihtimalle onlardan güzel bir envanter dizerim. Belki çekilişini yaparım. Arkadaşlar yorumlar kısmında bir çekiliş var. Aman açıklama kısmında bir çekiliş var. Ona da gelmeyi unutmayın. Hala açıklanmadı, haberiniz olsun valla. Belki kazanabilirsiniz abi. Şartlar abone olmak, like atmak. Fazla bir şey değil. Sonra yorumlar kısmına abone oldum, like attım yazmak. Çekilişe katılmaya hak kazanmış oluyorsunuz abi. Şuraya bir atayım. Tamamdır. Bakalım başka bir yerde herhangi bir adam. Şu dünyayı ben çok istiyorum. Benim dünyam sizsiniz arkadaşlar. O yüzden like atın, abone olun. Hadi bakalım. Bak ne güzel iltifat ediyorum be. Nasıl bir güzel seviyorum abonelerimi. İşte değerimi bilin abi. Kaybetmeyin beni. Bana destek verin, abone olun, videoları paylaşın ki beni kaybetmeyin. Abi orada bir dede vardı. Ben o canavardan kaçayım, o dedeye bakacağım. Canavar dediğim. Aa dede. Arkadaşlar dede var. Lan hoppa. Abi tamam, canım 3, canım 3, canım çok sıkıntı. Low HP'yim. Durduk yere canımı azalttım fark ettiyseniz. İyi kaçtım, ne diyeyim. Hemen şöyle kendimi koruyayım. Bu elmas kılıç, bu ateş boyutu tahta kılıç. Buna bir vuracağım, sonra bunu alıp baba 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 yapacağım. Vallahi buna taktik nedir abi? Şunu koyalım. Onun yanı sıra şunu elime alayım vallahi ki. Usta gelmiyorsun yanıma. Şurada sağda birisi var. Sağdaki adama gideyim vallahi ki. Kardeşim uçacaksın. Yaşıyor mu lan? Kanki fazla bir şey istemiyorum. Tek isteğim seni. Altındaki blok gitmesi mükemmel ya. Altındaki bloğun gitmesi mükemmel ya. Ya tebrik ederim abi, bir şey demiyorum. Vallahi billahi bir şey demiyorum. Bakın Your Locker diyor arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Sizden değişik değişik şeyler istiyor.
Betsivir falan. Bunları alacağım, haberiniz olsun. Bunun çekilişi de dediğim gibi gelebilir belki. Zaten şu an bir Minecoin çekilişi var. Belki Minecoin de alınıyordur, bilmiyorum. İnceleyeceğim, bakacağım abi. Yapacağız işte bir şeyler. O yüzden like atın, abone olun. Sonra yorumlar kısmına like atın, abone olun yazın. Yapmadıysanız beni çok üzüyorsunuz. Neyse abi hemen şunlara. Ben neyse abi deyip deyip duruyorum bakın abi. Bak yine bunu derken yine abi dedim. Evet arkadaşlar. Bugün benimle birlikte nasıl abi denilmez onu öğretiyorum. <laughs> Hemen şuraya atlayalım. Vallahi ki şunları alalım. Diyecek bir şey bulamıyorum ki ya. Hemen şunları kanki seni bir hızlıca dizsem bak. Seni böyle hızlıca sakin, sakin olalım rahatça. Ya bana Allah'ın rızası için bak sadece sana bir soru soracağım. Bana aynı verdiğin şeyleri niye tekrar setleri veriyorsun? Niye eşyaları tekrar veriyorsun? Amacın ne? Amacın ne? Tihayu. Tihayu muydu? Aa girdim hepin. Bak fark ettiyseniz blok gitti abi. Blok gitti, az daha düşüyorum. Vallahi ki hemen şu an hoppa. Arkadaşlar şu an bu videoyu bakın. Video kaçıncı dakika? 4. dakikası. Az bir dakika. Bu videoyu buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına bir tane abi adamsın yazsın. Bunları yorumuna kalp atacağım. Haberiniz olsun vallahi. Abi adamsın yazın buraya kadar izleyenler. Hemencik şuraya kadar koyalım. Koyalım. Yavaş yavaş. Hoppa atlayacağım. Yeah. Hemen ortaya gideceğim. Abi örgü döveceğiz. Hemen gidelim kankicim. Selam, ortada kimse yoksa ben iki tane set almak. Ben iki tane. Abu. Güzel bir ark. Ay. Abi bu ne? Bu ne? Aa. Ortadaki setler abi cidden bir şey değil mi? Bu T-Hive'ı sevdim gibi ve sevmeye devam ediyorum. T-Hive'ı cidden sevmeye devam ediyorum. T-Hive'a girin lan. T-Hive adamdır arkadaşlar. Yani şuraya bir adam atladı. Kanki seni görüyor biliyorum. Benim setim de güzel zaten. Ay eğim kaydı, eğim kaydı. Usta ben sana vurdum. Aldım abi seni. Seni aldım böyle ucundan bir tane aldım seni. Hakkını helal et. Öldürdüm diye kızma usta bana. Keskinlik bir. Şunu şuraya alalım. Bana bir tane pantolon lazım. Aman ayakkabı lazım abi. Şu an güzelinden bir ayakkabı buldum. Lan çıkarmayın lan su sesi. Allah Allah. Tüy tüy diye ses çıkıyor, size geliyor mu bilmiyorum. Abi kendimi toparlayamadım. Sal beni. Sal beni, kendimi toparlayamadım ben. Abi arkadan bir ses gelmiş size. Şu an büyük ihtimalle geldi zaten size. Belki de gelmemiştir, bilmiyorum yani. Ya. Abi bu adam bana rushlayıp rushlayıp duruyor bakın. Bana niye bu kadar fazla rushlıyorsun bilmiyorum kanka. Oradaki vuruşu nasıl yaptım onu da bilmiyorum. Bana hile diye bana atar yani, bana şikayet edersin, hack falan dersin, cidden seni burada deşerim çocuk. Bana hile falan demeyin yani o yüzden. Zaten son sıralar bildiğiniz üzere her yerden ban yedim. Ne hile açtığım için ban yemiş olabilirim de hani hiç direkt açmadım. Bunu da siz de biliyorsunuz. Güzel bir eşya yok mu be? O kadar mı fakirsin?
Arkadaşlar ben güzel bir eşya buldum. Adamın cidden efsane bir şekilde aldım. A var şuradan A'yı. A hani espri anladınız mı hani A hani neyse. Çok boş yaptım. Ben şuradan gideceğim. Buna taktik denilir abi. Adam bana nasıl hayvan gibi saldırıyor ya. Salın beni. Abi seni yedim. Abu. Arkadaşlar büyük bir PvP dönecek. Büyük bir PvP dönecek. Bakalım kim alır? Yorumlar kısmına yazın. Bu adam mı alır, ben mi alırım? Şu an hemen yazın. O sıra biz PvP yapıyoruz vallahi kanki. Ama bomba bıraktı adam. Adam bomba taktik bırak. Almışım bile abi, öldürmüşüm. Tamamdır. Ama bir tane daha adam var. Kanki kanki ne yapıyorsun sen? Usta ne yapıyorsun sen? Usta adama vuramadım bile. Abi attım, gider misin? Gitmedi abi. Abi gitmedi. Abi o adam nasıl vurdu öyle? Ah. Adam nasıl vurdu abi öyle ya? Kayıt şeyine baktım, kusura bakmayın abi. Tik olmuş oraya açmak bende. Back to home falan diyor. Şurada adamlar var. Ne, oyun bitti abi. İkinci mi oldum cidden? Oyun bitmiş abi. Şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Beni tekrar oyunuma atarsan beni çok çok, çok teşekkür ediyorum. Bakalım Your Locker. Hemen bakıyoruz. Skywars seviye 3, Sky level 3, 20 falan var. Hearts var abi 39, 40 falan yani 40'a kadar kaç lira istiyor bakacağım. Bir de şey istiyor 500 lira falan. Oha derim yani abi, abartmayın o kadar. Ve arkadaşlar yeni bir partta karşınızdayım. Like basın, kanalıma abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, like basın, kanalıma abone olun vallahi ki. Hemen bugün de bir yargı dağıtalım. İkinci oluyoruz Allah'a şükür. Bir nasipte oyun kazanamadım. Sürekli ikinci olup olup duruyorum ben. Abi ben T-Hive'ı sevdim. Hani cidden eskiden bilmiyordum, giremiyordum. Rex sistemine bayıldım. Hani vurunca adam uzaklaşıyor ve bu güzel bir Rex yani. İyi bir PvP. Ben bu ne ya? Ben server onaylayıcısı falan mıyım abi? Çok efsaneyim vallahi. <laughs> Neyse hemen şunları şuraya alalım. Aa, chest plate'im yok. Aa bakın bu server bana haksızlık yapacak. Hissettim çünkü. Aşağı atlasanız ölmüyorsunuz arkadaşlar. Aa abi ben aşağı atladım ha, şeyler gitti. Allah kahretmesin. Abi aşağı atladığım an şeyler gitti. Arkadaşlar hani o yanda şeyler vardı ya, adını unuttum ya. Koruma vardı ya. O korumada atlayınca ölmüyordunuz abi o koruma varken. Lan atladığımda <laughs> onlar gitti. Ya şu an bu videoyu buraya kadar izleyen varsa, şu an bu yeri görenler var da varsa abi şey yapsınlar. Şu an ABX'de yazsınlar. Hadi bakalım ABX'de yazsın. <laughs> Vallahi ilk yazanın yorumunu sabitleyeceğim ve ciddiyim. Hemen bakın arkadaşlar, direkt ben atlayacağım eşya toplamadan çünkü oluyordu ya. Her türlü kanıtım var ya. Çünkü denedim. Hehe. Hemen atlayalım abi. Şu an bunlar gitmedi ya. Bakın yine atıyor sizi buraya abi. Bir dakika, bir dakika. Belki çarptım diyor oraya.
Bakın abi atıyor gene buraya. Hani ölmüyorsunuz. Son 5 saniye kala atladım. 4. saniyesinde öldüm. <laughs> 5. saniyesinde şeyler gittiği an öldüm. Sen salisesiyle kaybettim ben daha önce durduk yere. <laughs> Ya abi ya. Durduk yere aşağı atladığımı düşünsenize. Bir videoda durduk yere aşağı gidip atlıyorum. Hemen neyse şunları alacağım. Hemen şunları yargı dağıtacağım valla. Usta hemen şunları alalım. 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 Alalım artık lütfen. Bunu şuraya alalım. Bunu şuraya. Bunu şuraya. Aga ölme sesleri duyunca korkuyorum ya. Bu adam sesi neden güzel ama ben kaşınıyorum abi. Ben bu çok kaşınıyorum. Abi sen ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın ya. Ciddi ciddi olamazsın ya. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi T-Hive'da devam edeceğiz. CubeCraft bizim için öldü çünkü CubeCraft bana ban attı abi. CubeCraft bana saçma bir şekilde ban attı. Aa, VIP. Ya Hive artı rank plus rank diyor. Bu da Hive altı rank diyor. İkisi de aynı. Yeşil isim diyor. Hop. Arkadaşlar bundan alabilirim. Bunun çekilişi yapabilirim ve bundan çekiliş yapıyorum abi. Zaten iki kişiye bundan veriyorum. Açıklama kısmına videonun linkini bırakıyorum abi. Hadi bakalım, oradan da gelmeyi unutmayın valla. Bu ne abi, adamlar rank mark aldı. Bunlar bir şey yapmıştır büyük ihtimalle. Zaten böyle almışlardır. Neyse arkadaşlar valla bugünlük bu kadar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı. Bizim bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.